Merhabalar. Bir önceki bölümde sizlerle ekip çalışması ve ekip çalışmasında psikolojinin temelleri üzerinde konuştuk. Bugün de ekip çalışması içindeki üyelerin sahip olması gereken psikolojik faktörlerden bahsetmek istiyorum. Bunların başında gelen duygu güven duygusudur. Şöyle bir düşünün. Güven duygusu olmayan hiçbir ilişki yürür mü? Güven duygusu insanın en temel duygularından biridir. Hadi bir düşünelim. Siz kimlere güvenirsiniz, kimlere güvenmezsiniz? Ya da siz güvenilir biri misiniz? Birisine güvenmeniz için gereken şey nedir? Ne yapıp ne yapmaması gerekir? Aslında bu sorulara verdiğiniz cevaplar sizin için güven duygusunun temelini oluşturur. Ekip çalışmasında da aynen böyledir. Kişiler birbirlerine güvendiklerinde açık, net olur ve birbirlerine saygılı davranırlar. Fikirlerini paylaşmaktan çekinmezler, birbirlerine geri bildirim verirler. Bu da ekip üyeleri arasında güçlü bir bağ oluşturur ve iş performansını arttırır. Bir diğer faktör de iletişim olarak karşımıza çıkar. Dün de bahsettiğimiz gibi iletişim aslında sadece kelimelerden ibaret değildir. Evet, bir bilgi paylaşımı vardır, geri bildirimler vardır. Ancak iletişimin de bazı kuralları vardır. İletişimde karşımızdaki kişiye odaklanarak dinler ve onun ne anlatmak istediğini anlamaya çalışırız. Biz de fikirlerimizi aynı açıklıkta karşıya iletmek isteriz. Böylelikle alınan kararlar, ortak fikirler derken ekip içinde ortak bir dil oluşur. Ancak iletişim kurarken yaptığımız ve bazen farkında olmadığımız çok teknik hatalar vardır. Örneğin dinlermiş gibi yapar ama dinlemeyiz. Karşımızdaki insanı sadece cevap vermek için dinleriz. Alay ederiz, kusur bulmaya çalışırız. Bunların olduğu bir iletişimde sağlıklı iletişimden bahsetmek mümkün değildir. Bir diğer faktör de yine motivasyon olarak karşımıza çıkar. İşlere karşı ilgilerin kaybedilmemesi, işin devamlılığı, yüksek odaklanma için motivasyon ekip içinde olmazsa olmaz durumlardan birisidir. Motive olmuş bireyler daha çok çalışır, daha çok öğrenmeye, daha çok üretmeye çalışırlar. Bu da ortak amaç için bir araya gelmiş kişiler arasında iş yükünü azaltır, iş performansını arttırır. Diğer bir konu işbirliği.
Farklı beceri ve bilgi birikimine sahip bireylerin bir araya gelmesiyle oluşan gruplarda daha yaratıcı çözümler, daha üretken fikirler ortaya çıkar. Bu durumda da ekip üyeleri ortak bir enerji ve güç oluşturur. Yine bu sefer farklı bir faktör olarak takım ruhu ortaya çıkar. Takım ruhu ben değil biz olabilmektir. Bireysel başarıların, bireysel hırsların geri plana atıldığı, ekibin çıkarlarının çok daha üstün tutulduğu bir durumdur. Ekiplerde takım ruhu oluştuğu zaman ortaya çıkan güç, yüksek performans olarak ve çıkan ürünün kalitesi olarak ekibe geri dönüş yapar. Peki ekip çalışmasında psikolojinin faydaları nelerdir o zaman? Bir kere daha fazla verimlilik. Bireylerin tek başına çalışacaklarından daha fazlasını başarmasına neden olur. Daha yüksek yaratıcılık. Birlikte çalışarak yeni fikirler, yeni çözümler üretirler. Daha yüksek moral. Her birey kendisini ekip içinde daha değerli, daha vazgeçilmez hisseder. Daha düşük stres. Ekip üyeleri yalnızlık ve izolasyon duygularından arınmıştır. Artık bir aidiyet kimlikleri vardır. Evet, bunlar ekip üyelerinde olması gereken özelliklerken bir de ekip çalışmaları sırasında karşımıza bir takım psikolojik zorluklar çıkar. Aslında biraz önce söylediğimiz kavramların negatif tarafı bizim önümüzde zorluk olarak dikilirler. Örneğin güven eksikliği. Güven eksikliği olan ortamda sağlıklı bir iletişimden bahsedilemeyeceği gibi sağlıklı ve verimli bir iş ortamından da söz edilemez. Kişiler kendilerini açmak istemezler. Hatalarını söylemekten kaçınırlar. Yardım istemezler. Alınganlık sürekli söz konusudur. Alınganlık sonucu dedikodu ortaya çıkar. Zaten dedikodu bir iş ortamını bozan en önemli faktörlerden biridir. Kişiler kin tutar ve acısını çıkarmak isterler. Üyeler arasındaki bağ zayıflar, zaten orada da ekip çalışmasından bahsetmek bir süre sonra hayal olur. Diğer bir faktör ise çatışma olarak karşımıza çıkar. Aslında çatışma kötü bir şey değildir. Farklı fikirlere sahip, farklı yerlerden gelen insanların bir araya geldiğinde çatışma kaçınılmaz bir durumdur. İyi yönetildiği zaman Çıkarılan işin kalitesini bile arttırır. Bunun için karşılıklı uzlaşma, bir araya gelme, açık açık fikirleri ifade etmek gerekir. Ancak iyi yönetilemeyen çatışmalar gruba çok büyük zarar verir. İşi bozma tehlikesine kadar gider. Çünkü iyi yönetilemeyen çatışmalarda iş kavgalara, saldırganlığa kadar varabilir. Çatışmalarda tarafların yapıcı ya da yıkıcı olması çatışmanın sonucunu belirler. Biz burada üç tür tepkiden bahsederiz. Birincisi çatışmadan kaçınmadır ki kaçınılan kaçınmalarda kaybet kaybet durumu söz konusudur. Her iki tarafın da bir kazanımı yoktur. İkinci olarak saldırgan ve yıkıcı bir durum söz konusudur ki bu durumda bir taraf kazanır, bir taraf kaybeder. Bizim de onayladığımız en sağlıklı olan çatışma çözümü ise kazan kazan. Yani yapıcı ve onarıcı bir şekilde tarafların birbirlerini dinleyerek ortak çözüme ulaştığı durumdur. Dolayısıyla çatışmalarda verdiğimiz tepkiler çok önemli ve çatışmanın sonucunu etkileyen niteliktedir. Bir diğer olumsuz faktör bağlılık eksikliği olarak karşımıza çıkar. Dün de bahsettiğimiz gibi aidiyet duygusu ekip içinde olmazsa olmaz en önemli psikolojik ihtiyaçlarımızdan biridir. Ekip üyelerinden kendini ekibe ait hissetmeyenler, ekip kimliği oluşturamamış insanlar iş için odaklanamazlar, ekip üyeleriyle bağ kuramazlar. Bu durumda birbirlerini desteklemelerini, karşılıklı motivasyonlarını, birbirlerine geri bildirim vermelerini engeller. Bu da bir süre sonra atmosferi bozan bir durum olarak karşımıza çıkar. Bir diğer olumsuz faktör ise sorumluluk almamadır. İş bölümü sırasında üzerimize düşen işlerden kaçınma, işi yapmayı erteleme ya da bahaneler bulma gibi durumlarda sorumluluk almama karşımıza çıkar. Ya da yaptığımız işteki bütün suçu başkasında arama. Bunlar da sorumluluk almama olarak karşımıza çıkar ve bireysel de olsa totalde ekibe zarar veren bir durumdur. Bu saydığımız olumsuzlukların her biri karşımıza olumsuz iş sonuçları olarak çıkar. Olumsuz iş sonuçları arttıkça bireylerdeki motivasyon azalır, iş performansları düşer, güven azalır, çalışma istekleri azalır. Bu durumda bir süre sonra ortak amaçtan ayrılma ve ekibin dağılmasına kadar gidebilir.
Tüm bu durumları atlatmanın tek yolu bireysel ve ekip olarak çalışmak ve bu faktörleri düzeltmeye karar vermek ve başlamaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.